Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Terra Luna Classic Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz arkadaşlar. Luna Classic'te yemyeşil bir günlükte mum görüyoruz arkadaşlar ve bu günlük mum 3.029.745 seviyesi üzerinde, şu anda bu direnç bölgesi üzerinde seyrediyor. Günlük kapanış eğer bu doğrultuda gerçekleşirse orta Bollinger bandının da üzerinde kalmış olacak. Gerçekleşen bu kapanışla birlikte arkadaşlar 30.994 seviyesi tekrar potansiyel hedef olacak. Üzerinde gerçekleştireceği bir kapanış doğrultusunda 33.879'u kırar arkadaşlar. Burası ara bir direnç bölgesi ve potansiyel olarak 3.043.861 seviyesine kadar yükseliş gerçekleştirir. Şu an için gayet olumlu duruyoruz arkadaşlar günlük bazda Terra Luna Classic tarafında. Ancak 4 saatlik grafiği açtığımız zaman şöyle incelememizi yapalım arkadaşlar. Geçtiğimiz dönemlerde 30.994 seviyesi şu 4 saatlik mumlarda ne kadar nizami bir şekilde çalışmış. Aynı şekilde arkadaşlar burada da nizami şekilde iki tane iğne gelmiş arkadaşlar. Yani burası sağlam, güzel çalışan bir direnç bölgesi. Ayrıca 4 saatlik bazda geçtiğimiz 4 saat içerisinde üst Bollinger bandı üzerine de atmışız. Aslında tutunum sağlanabilseydi arkadaşlar üst Bollinger bandı üzerinde yaşanacak hacimlenme ile birlikte 33.879 seviyesine kadar yükseliş görürdük. Ancak direnç bölgesi buna izin vermiyor ve satış baskısına maruz kalıyor arkadaşlar. Şu an içinde 4 saatlikte üst Bollinger bandı altına atmış durumdayız. Ancak biz 29.745 desteğini takip edeceğiz. Şu an için destek görevi görüyor bu seviye. Eğer altına bir kırılım gelmez ise alacağı tepkiyle birlikte tekrar 30.994 seviyesini dener. Yani şu anda 7 mumu yanmış durumda arkadaşlar. Yatay ilerlerse 7 mumunda 29.745 üzerinde tutunum sağlarsa bu 4 saat içerisinde 11'den sonra açacağı 4 saatlik mumda tekrar 30.994 seviyesini dener ve gecelik 3 kapanışını üzerinde gerçekleştirirse arkadaşlar yükselişin devam edeceğini garantilemiş oluruz ve sizlere söyleyebiliriz. Böyle bir durum var. Ancak gece 3'e daha çok var. Negatif senaryoda 29.745 altına atarsa bu ders 4 saatlik mum kapanışı gerçekleştirirse dostlarım, çünkü geçtiğimiz 4 saatte atmış. Bu 4 saatte atar ve altında kapatırsa tekrar hedef noktamız bizim 28.497 olacaktır. Bu da tamamıyla negatiflik arz ediyor arkadaşlar. Kırması durumunda 27.573 takip edeceğiz. Şimdi alt Bollinger bandı da yönünü Daha da aşağıya çevrildi. Ekstrem bir geri çekilme hareketi yaşanırsa Luna Classic tarafında düşüşün boyutu bu sefer ciddi manada da artar arkadaşlar. Ancak günlükte ve 4 saatlikte şu anki tabloda olumluyuz. Belirttiğim destek bölgeleri altında kapanışlar görürsek tekrar olumsuza geçeceğiz. Günlükte de Orta Bollinger Bandı üzerindeyiz. Orta Bollinger Bandımız arkadaşlar 29.370 seviyesinde. Altında kapatırsak geri çekilme senaryomuz aynen işler. Ancak üzerinde kapatırsak durum tamamıyla değişir. 30.994'ü takipte kalırız. Üzerinde gerçekleştireceği bir kapanışla birlikte günlükte 33.879'u kırması çok rahat olur arkadaşlar. Hacimlenme ile birlikte 3.043.861 kesinlikle denenir. Bunu da söylemiş olalım. Onun dışında Luna Classic Coin için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim dostlar.